Denver Merkez Kütüphanesi'ne geldim. Bizimkiler içeride. Yavaş yavaş akşam oluyor, ikindi vakti. Bizimkileri de alıp bir kahve içelim, bir şeyler atıştıralım ya da bir şeyler yeriz akşam yemeği niyetine. Acayip sıcak ya, terledim ve bunaldım, susadım daha önemlisi. Şimdi içeriye doğru gireceğim. İçerisi üç katlı, güzel bir yer. Çok büyük değil ama küçük de değil. Çocuklar için olan bölüm burası. Şu şöyle ortaya doğru biraz ilerleyelim bakalım. Şurada bilgisayarlar var. Evet, böyle bir yer işte. Rahat, relax bir yer. Computers demiş, herhalde içeride bilgisayarlar var. Neyse kapatacakmış, biz yavaştan çıkalım. Kütüphanenin içindeyim. Şu elimi göstereyim. Şöyle yarıldı. İçeriye doğru bayağı derin aslında. Bir de böyle sinekler, böcekler falan yedi her tarafımı. Bacaklarımda bunlardan en az on beş yirmi tane var. Böyle kızarıklık. Şimdi gidelim. Burası kapanacakmış. Ee, bir şeyler yiyip içelim. İçerisi çok güzel ya. Dışarısı <laughs> gerçekten çok sıcak. Denver'ı bu kadar sıcak beklemiyordum. Buradan sonra da Salt Lake City'ye gideceğiz. Orası da aynı böyle sıcak. Karasal iklim. O kayaların falan nedeni herhalde bu sıcaklık. Güneş ışınları çok dik geliyor. Yani telefonum bile, kameram bile kaç kere kapandı kendi kendine sıcaklıktan dolayı. Daha önce hiç telefonum kapanmamıştı sıcaklıktan dolayı. İlk defa oluyor. Kamera kapanmıştı GoPro ama bu kadar kısa sürede hiçbir zaman kapanmamıştı. Neyse şimdi çıkalım ve ee, bundan sonraki gittiğimiz yerde görüşürüz. Burası Welcome Center'mış. Hemen şu gördüğünüz bina da kütüphane. Şehir kütüphanesi. En büyük kütüphane. Biraz önce içindeydik. İşte şurası da şehir. Buradan o eyalet binasına falan gidiyorsunuz. O büyük gördüğümüz Roma heykellerinin, daha doğrusu o sütunların olduğu park var. Karşı tarafında court vardı. Onun ilerisinde sixteenth Street var. İşte insanların çok gezdiği yer. Yani buranın istiklali gibi bir şey herhalde. İşte burası da Art Museum. Şimdi bizimkileri aldık. Gidiyoruz. Bir şeyler yiyeceğiz. Buradan sonra ne yapacağız vallahi bilmiyorum yani. Yola mı çıkacağız? Salt Lake City buradan yaklaşık hiç durmadan giderseniz herhalde dokuz saat falan. Bayağı bir uzak. Ama o kadar gidemeyiz gece gece. Bir yerlerde durur uyuruz belki. Aslında burada gezeceğim bir yer daha vardı ama burada mıydı, Salt Lake City'de miydi hatırlamıyorum. Bir dağlık bir yerde. Belki yarın sabah oraya varacakmış şekilde ayarlayabilirim. Bir bakmam lazım haritaya. Çünkü kafam o kadar karışık ki. Binlerce yer var gezeceğim. Aynı zamanda şehirlere gittiğimde de karşılaştığım yerler oluyor hiç bilmediğim. E oraları da geziyoruz. Bir yandan da teknik aksaklıklarla uğraşıyorum. Bu yeni aldığım kamera sistemleri ve mikrofonla ilgili yeni sistemlere geçmek zor oluyor. Yani onları öğreneyim derken eksik kalan birçok şey oluyor. Bir de çok zaman kaybediyorsunuz. En önemli olan da o. Zaten bu geziye başlamadan önce de çok zaman kaybettik. Sırf o kameraları öğrenebilmek için. Yani zor oldu. Hala da zorluyor beni. Otele gittiğimiz zaman ben gece ikiye üçe kadar işte bu kameralarla uğraşıyorum. Çektiğim videolarla uğraşıyorum. Art Museum'un buradan görünüşü de bu şekilde. Şuradan daha güzel görünüyor herhalde. Dur. Şuraya geçelim.
Yok, uzaktan daha güzel görünüyor. Neyse. Arabaya gidelim biz en iyisi. Arabanın oradan çekeriz. Denver. Yani bir başından bir başına yürüyerek bir saatte gidip gelebiliyorsunuz. Mesafeler kısa ama şehir öyle çok güzel bir şehir diyemem. Sadece biraz şirin. İnsanlar çok öyle sıcakkanlı değiller. Ee, evsizler biraz e, sıkıntı yaratıyor. Ne bileyim, zorlar yani. Ne istiyorsun Deniz? Ne? Tepeye? Oh my god, arabaya geldik kız.
Arabaya geldik, gel arabaya bin.
Tamam hadi gel. One, two, three. Ana. Deniz, what you doing here? Sen şuradaki kelebeği gördün mü? Şuradaki kelebeği gördün mü? Bak binanın dibinde, köşesinde. Bak orada, orada, orada dragon butterfly. Over there.
What? Here?
Over there, kelebek.
Over there?
Yeah, dragon butterfly.
Where is it?
Something like that. On the corner of the building.
What
You see the purple one?
Where's one? Where is it?
Tamam, gidiyoruz ya. Yoruldum, çok yoruldum. Susadım ve şu anda ne yapacağımı da bilmiyorum. Karar vermemiz lazım, düşünmemiz, dinlenmemiz lazım.
Anne otur yerine gel.
Hadi. Batu, stop recording.
İndir şunu. Dur dur, çıkarsın babam, düşeceksin aşağı.
İşte Art Museum buradan görünüyor. Buradan görünüşü çok daha güzel. Şöyle genel bir çekeyim. Tamamdır. Yanımda yarım litre su götürmüştüm. Hemen tükettim. İki saattir susuz dolaşıyorum. Arabaya gelince soğuk su buldum. Ay, soğuk su gibisi yok ya. Çok iyi geldi. Hadi bakalım. Şimdi Denver şehir merkezindeyiz. Downtown. İş çıkışı. O yüzden biraz trafik var. Bu trafikten çıktıktan sonra bir yerler bakacağız. Bir şeyler yiyelim. Acıktık ve susadık. Ondan sonra ne yapacağız vallahi bilmiyorum. Salt Lake City işte dediğim gibi dokuz saat falan sürüyor. Yolda takılırız herhalde, bilmiyorum ki. Yani şehir çok sıcak. Şu anda bile doksan dokuz derece. Celsius karşılığı herhalde otuz beş falan olması lazım. Gündüz vakitlerinde kırk dereceye kadar çıkıyor sıcaklık. Hele Temmuz'da falan gelirseniz artık yani onu hayal bile edemiyorum. Artık yollarda erir gidersiniz herhalde. yüz on beşe yüz yirmiye kadar tırmanıyor. yüz yirmi görmedim de yüz on beş yüz on altı görmüştüm iPhone'da. O tabi gölgedeki sıcaklık ama güneşin altındaki sıcaklık değil. Güneşin altında herhalde o sıcaklıkta, o havada beş altı dakika dursanız yani sağlığınız tehlikeye girebilir bence. Gün batımına doğru Denver. Ne oldu? Yine gitti. Sapıttı. Yemin ediyorum sapıttı kameralar ya. Sıcaktan mıdır?
Kendi haline bırak.
Mile, you will arrive at your destination.
Amazon'dan yine bir sipariş verdim. seven eleven'a gelecekti. Şimdi seven eleven'a geldim. Paketimi alacağım. Hemen şuradaki locker'dan. Evet, buradaki locker'dan şimdi kodumu girip, Amazon'un bana gönderdiği kodu girip paketimi alacağım. Evet, kodumu birazdan isteyecek benden. Bir dakika, yanlış oldu. iki yüz seksen iki üç yüz kırk altı. Zaten hemen açıldı. Kapanmadan yakaladım vallahi. Belki kapanırdı. Evet, paketim gelmiş. Şuradan fişimi alacağım. Tamam, fiş, fiş vermesi lazım normalde ama vermedi. Neyse tamam, önemli değil. Zaten burada. Şimdi, eee, yemek yemeye gideceğiz. Burası seven eleven, yirmi dört saat açık. seven eleven işi tamam. Şimdi yemek yemeye gidiyoruz. Popeyes'a geldik. Burada tavuk ve shrimp yiyeceğiz. Ne deniyordu o? İsmini unuttum vallahi ya. altı tane shrimp, işte tavuk, bisküvi falan filan altı dolar. Gerçi ben beş dolara aldım. Online order siparişi verdim aplikasyondan. beş dolardı. Bir de yedi buçuk dolara başka bir, e, combo siparişi verdim. Bir de denize sipariş verdik. Hepsi on sekiz buçuk dolar tuttu. Popeyes güzeldir ya. Severim Popeyes'i. Lezzetli. Kaliteli mi bilmiyorum ama lezzetli yani. O yüzden seviyorum. Bir torba yiyecek verdiler valla. Böyle gördüğünüz gibi karides, bisküvi, tavuk parçaları, soslar. Burada da var işte aynısından. Denize de nugget, elma suyu, boyama takımları, elma püresi, içecek falan verdiler.
Aferin annem, boya.
Toplamda on sekiz küsur tuttu.
It's so pretty down
Burası Denver'ın en meşhur yerlerinden bir tanesi. İnsanlar buralarda yemek yiyor. Genelde restoran yerleri var. Larimer Square diyorlar buraya. Canlı müzik falan var herhalde ileride. Buralarda da vardır mutlaka da. Şu anda saat dokuzu geçti. O yüzden belki kaldırmışlardır. Restoran masaların birçoğu da zaten boş gibi. Şöyle bir gelelim bakalım dedik. Ne var ne yok. Gündüz buralar o kadar yoğun değildi. Şu anda da hava sıcaklığı seksen derecenin üzerinde. Gece biraz daha yoğunlaşmış. Çünkü gece sıcaklık nispeten düşüyor gündüze göre. Çok sıcak ama ya, öyle böyle değil. İyi ki Temmuz'da gelmemişiz. İşte burası böyle. Zaten şurada bitiyor hemen. Yani yüz elli iki yüz metrelik bir alanda işte millet yemek yiyor. Bizim Türkiye'de de var ya öyle pasajlar, trafiğe kapalı alanlar. Onun gibi bir şey. Yani bence çok da bir şey yokmuş yani. Sadece öyle görmelik bir yer. Yani olmazsa olmaz diye bir şey değil yani. Görmeseniz de olur da ben sadece görelim dedik. Vaktimiz boştu. Ne? Üstüme mi çıkacaksın? Tamam çık. One, two, three. Higher ground.
Hi.
We are number one. Number one.
Hadi gidelim artık, yeter.
Number two. Okay, number two. Hadi gidelim.
Deniz hadi gidelim annem.
Denver'dan ayrılıyoruz. Saat on buçuk. Benzinimiz çeyrek depo var. Salt Lake City buradan beş yüz yirmi dört mil, yani dokuz yüz kilometreye yakın. Durmadan giderseniz sekiz saat on sekiz dakika. Ama biz yollarda duracağız. Hatta uyuyacağız herhalde. Bilmiyorum, eğer düzgün bir otel bulursak kalırız ama saat zaten on buçuk, yani on kırk. Hava sıcaklığı hala seksen dokuz derece. Evet, güzel manzaralar göreceğiz Salt Lake City'ye giderken eminim. Çok güzel kanyonlar, kayalıklar, mağaralar varmış. Artık şansımıza hangisi gelirse. Yarın görüşürüz. Evet, Denver'dan Salt Lake City'ye doğru yola çıktık. Utah eyaletinin en büyük şehri olan Salt Lake City. Önümüzde çok uzun bir yol var ama öncesinde Arches National Park'a gideceğiz. Çok güzel bir park. Gidince göreceksiniz. Arches National Park'ına yaklaşık beş yüz kilometrelik bir yolumuz var. National Park'ta gezdikten sonra da Salt Lake City'ye tekrar devam edeceğiz. Oraya da yaklaşık dört yüz kilometre kadar daha gideceğiz. Yani toplamda dokuz yüz hatta belki bin kilometre yol yapacağız Salt Lake City'ye gidene kadar. Bu arada Denver'la ilgili kısa bir özet yapmak istiyorum. Harika bir şehirdi. Yolumuzun üzerinde olduğu için durduk ama iyi ki de durmuşuz, iyi ki de gelmişiz. Çünkü mükemmel bir şehir. Özellikle o Roma sütunlarının bulunduğu parkı çok sevdim. O park bir harikaydı. Çiçekleriyle, heykelleriyle, konumuyla. Ondan sonra sixteenth Street'te mutlaka gezmelisiniz. Yani sixteenth Street Mall dedikleri yerde yaklaşık bir, bir buçuk kilometrelik bir yol orası. Aslında daha da uzun da o, e, yoğun olduğu bölüm bir buçuk kilometre kadar. Sanat Müzesi'nin oralarda mutlaka gezebilirsiniz. Oralarda da yine çok güzel şeyler var. Neyse şimdi benzinimiz bitti. Benzinimizi alalım, ondan sonra devam edeceğim anlatmaya. Dinozoru da gördük. Denver'da o kadar gezdim, görmedim ya da dikkat etmedim. Burada gördüm. Neyse yakıtımızı dolduralım. Şuradan da bir kontrol edeyim. Evet, üç seksen altı. Tamam, buradan doldurabiliriz. Başladık doldurmaya. Bir araba daha geldi. Yalnız mis gibi dağ havası kokusu var burada ha. Hava çok temiz, öyle böyle değil. Ve serin, altmış sekiz derece, mis gibi. Şimdi araba daha da ağırlaşacak. Yani yaklaşık altmış litre yakıt alacağız. Bakalım yokuşlarda nasıl bir performans sergileyecek. Bayağı zorlanıyor yani, öyle böyle değil. Yani çıkarken bayağı zorlanıyor. İnişlerde zaten yokuş aşağı olduğu için çok sıkıntı yok. on üç galona yakın almışız. elli dolar tuttu. Evet, receiptimizi isteyelim.
Haydi bakalım. Ya Allah, bismillah.
Evet, benzinimizi aldıktan sonra Denver'ın dağlarına doğru tekrar yollara düşüyoruz. İsterseniz Denver'ı anlatmaya devam edeyim. Nerede kalmıştık? Gezerken ikindiye kadar genellikle hava çok sıcak oluyor. İkindiden sonra serinliyor. O yüzden de insanlar genelde ikindi vaktinden sonra dışarıya çıkıyor. Eğer çok insan görmek istiyorum diyorsanız ikindi vaktinden sonra gelmeniz lazım. Ya da ikindi vakti gibi gelip işte akşam yemeğine kadar takılıp akşam yemeğinde de Larimer Square'e gidebilirsiniz. O hani en son gittiğimiz ışıklı bir cadde vardı ya, sokak vardı ya, orada akşam yemeğinizi yiyebilirsiniz. Güzel bir ambiyans eşliğinde, müzik eşliğinde akşam yemeği yemek istiyorsanız. Onun dışında da daha Denver'da keşfedeceğiniz, göreceğiniz çok güzel yerler olacaktır. Neyse biz videoya dönelim, tekrardan anlatmaya devam edeceğim.
Bir dinlenme istasyonuna gittik. Orada lavabolar falan kapalıydı. Her yer kapalıydı. Sadece park etme yerleri açıktı. Şimdi benzin istasyonuna geldim. Key Circle'da herhalde ismi. Neyse şimdi marketindeyim, kahve alacağım. Buzlu kahve varsa ondan alacağım. Bakalım. Flavored cappuccino. Bunlar sıcak kahve. Evet, bunlar da sıcak kahve. Buzlu kahve nerede olabilir? Şöyle ekrana dokunduğumda ice coffee çıktı. Bundan alacağım ben. Ama kaplar, kaplar şöyle sünger, köpük. Bunları sevmiyorum, köpük kapları. Valla önce herhalde şuradan bir ice alayım. Ee, ona göre dolduracağım. Böyle. Tam doldurmamış. O yüzden biraz daha alacağım. Şu yukarıdaki Texas Pecan, bu da House Blend. Bunlar taze taze çekip yapıyor kahveyi. Bu da Kolombiya, en dark'ı bu. Bunlar medium. Zaten arada görüyorsunuz. Fazla doldurmadan tamam. Stop yaptım. Biraz krema falan katacağım çünkü. Şurada da kremalar var. Ben genellikle vanilyalı tercih ediyorum. İsterseniz burada fındıklı falan da var. Ya da sade de var. Şu neymiş? Yeşil. Bu Irish Cream. Bu da güzeldir. Bundan da biraz karıştırabilirim. Ya da şöyle karamelli. Evet. Bu da olabilir. Ee, ne yapalım? Biraz karamel, biraz da vanilya alalım. Şurada Snickers'ın bademlisi varmış. Kalmamış. Ondan alacaktım ama her şey de güzel olur gerçi şöyle bademli. Ya da şundan alacağım. Caramello. Cadbury'nin karamelli çikolatası. Bunu her yerde buluyorum da bunu her yerde bulamıyorum. O yüzden bundan alacağım. Vallahi canım bunu da çekti. Bundan da alıyorum. Buzlu kahvemizle artık dinlenme tesisine kadar yiyeceğiz. Burada sıcak şeyler de var. Mesela fıstık var, sıcak fıstık. Başka şeyler de varmış da kalmamış. Pizza falan var. Bir de şöyle roll mol yapıyorlar. Bunlar da güzel oluyor. İki tanesi dört dolar ama kalmamış.
Evet, kahvemizi de aldıktan sonra Colorado dağlarında yolumuza devam ediyoruz. Yollar çok engebeli ve virajlı ve çok ıssız aynı zamanda. Yani herhangi bir aydınlatma yok. Herhangi bir yerleşim birimi dahi göremiyorsunuz. Yani benzinci bile bulmak çok zor. O yüzden de insan biraz ürküyor açıkçası. Çünkü başınıza bir şey gelse, araba bozulsa ya da herhangi bir şeye ihtiyacınız olsa bulmanız çok zor. Yol yardımının gelmesi de çok zor. Beklemeniz lazım. Etrafta başka bir şehir yok çünkü en yakın şehir Denver ve dağın başındasınız yani düşünün. O yüzden de tırsmadım desem yalan olur. Bir yandan kahvemi yudumlarken bir yandan da karamelli çikolatadan götürüyorum. İkisi beraber doping etkisi yarattı bende. Yani o içtiğim kahve bile sadece tek başına on tane Türk kahvesine bedel aslında kafein olarak. Yani beni neredeyse yüzde yüz ayılttı. Öyle söyleyeyim. Şimdi herhalde uyumak istesem de uyuyamam. Vücudum çok yorgun ama zihnim açık. O yüzden gidebildiğim kadar gideceğim. Bir yerlerde uyumayı deneyeceğim. Uyuyamazsam yine devam edeceğim yola. Bu arada isterseniz gideceğimiz Arches National Park'la ilgili birkaç bilgi vereyim ben size. Bu parkın yüksekliği denizden yaklaşık bin yedi yüz elli metre ve içerisinde iki bine yakın ark biçiminde doğal taşlardan oluşan yapılar mevcut. Gidince göreceğiz, çok güzel. Gerçekten doğa harikası yapılar. Siz de zaten mutlaka internette ya da kartpostalların üzerinde doğa manzaralarıyla ilgili sitelerde mutlaka onlara rastlamışsınızdır. Gidince o kartpostallık resimleri birebir göreceğiz. Anlayacaksınız zaten direkt daha önce gördüğünüzü. Arches National Park'a girmek ücretsiz değil. Yaklaşık otuz dolar gibi bir ücret ödüyorsunuz araba başına. Yanılmıyorsam, yani gidince bakarız, tam net ücret ne kadar hatırlamıyorum ama otuz dolar civarı bir şey olması lazım. Ve bu parka senede bir buçuk milyona yakın ziyaretçi geliyor. Bazıları içeride kamp bile kuruyor hatta. Kamp yerleri var. İşte oralara gidip oradaki doğa ortamını, e, iliklerine kadar yaşamak istiyorlar. Çünkü gece orası gerçekten çok sessiz. Etrafta herhangi bir yerleşim birimi, bir karayolu olmadığı için herhangi bir araç gürültüsü ya da bir şehir gürültüsü, ne bileyim uçak bile uçmuyor oradan. Yani ben görmedim en azından. O yüzden yani bildiğiniz doğa sesleriyle baş başa kalmış oluyorsunuz. Vahşi yaşamla baş başa kalmış oluyorsunuz. Çünkü parkın içerisinde hemen hemen her türlü hayvan var. Tilkisinden tutun, kurdundan, domuzundan, kartallarına, akbabalarına, işte yılanlara, sürüngenlere her türlü hayvan mevcut. O yüzden bildiğiniz doğanın içi aslında orası. Evet, Colorado dağlarında devam ediyoruz yolumuza. İlk fırsatta durup bir uyumayı deneyeceğim. Bakalım olursa olmazsa artık yola devam edeceğiz. Bakalım, duruma göre görüşürüz tekrar.
Şu anda bir dinlenme tesisindeyiz. Dağın başında. iki bin metrelere kadar çıktık. iki bin rakımlı yüksekliklere kadar çıktık. Sonra tekrar indik. Sıcaklık o rakımda kırk üç dereceydi. Yani Celsius olarak herhalde beş derece falan oluyor. Şu anda elli altı derece. Yani hava yine soğuk ama fena değil. Arabanın içerisine yatılır. Burada yatacağız artık sabaha kadar. Ondan sonra yola devam edeceğiz. Buradan, e, Salt Lake City'ye dört Yüz milden fazla olması lazım. Ama yolda zaten başka yerlerde duracağız. Bir National Park var. Oraya gitmeyi düşünüyorum. Yolun üzerinde de yine bir takım gözetleme noktaları varmış. Oralara gideceğim. Oralardan etrafı gözetleyeceğiz. Bakalım bizi neler bekliyor yarın sabah, gerçekten ben de bilmiyorum. Sadece o National Park'a bakmıştım gelmeden önce. Arches National Park diye bir yer. Oraya gideceğiz. Ama ondan öncesinde de yine çok güzel yerler olacağını düşünüyorum. Çünkü burası gerçekten bir doğa harikası bir yer. Her taraf kayalık, dağlık, her tarafta scenery arealar falan var. Yani bu a, gözetleme noktaları var. Aa, çok merak ediyorum valla. Henüz bu dağları falan çıplak gözle, gün yüzüyle görmedim. Yarın göreceğiz ama inşallah. Bu arada bu dinlenme tesisi çok güzel. Dinlenme alanı. Lavabolar neredeyse otel konforunda, tertemiz. Ne bileyim, e, içerisi ısıtmalı. Şurada e, bir şeyler istiyorsanız içecek ya da yiyecek alabilirsiniz makinalardan. E, gündüz mutlaka görevli oluyordur. Şu anda görevli falan yok burada. Sadece dışarıda uyuyan arabalar var bizim gibi. Şu hemen dışarıya çıktığınız zaman kapkaranlık. Ben de şimdi arabaya doğru gideceğim. Aslında karanlık olması daha iyi. Daha güzel uyunuyor. Gördüğünüz gibi hemen şu dışarısı kapkaranlık. Arabalar hemen şuradaki ağaçların altında. Saat beşe geliyor. Uyuyamadım. O yüzden çıkacağım buradan, yola devam. Salt Lake City'ye yaklaşık dört yüz on beş mil yol var. Yani iki saattir üç saattir burada debeleniyorum uyumak için ama uyuyamadım. O kahveyi içmeyecektim herhalde. Neyse, yolda uyuruz belki.
Şafak vakti tekrar yollara düştüm. Uyuyamıyorum çünkü o vücuduma aldığım kafeini çıkartmam gerekiyor ya da en azından etkisini azaltmam lazım. Vücudum uyut beni diye resmen bağırıyor. Uyumam lazım diyor. Ama o kafein zihni ayakta tuttuğu için uyuyamıyorum. Ya her ne kadar gözlerimi kapatsam da beyin uykuya dalmıyor. O yüzden biraz daha araba kullanacağım. Kendimi zorlayacağım. Nikotin seviyesi azalsın ki en azından uyuyabileyim. Artık uyumam lazım çünkü bundan sonra tehlike zilleri çalmaya başlayabilir. O yüzden mutlaka bir yerde uyumam gerekiyor.
Şimdi başka bir restoraya geldik. Burada uyumaya çalışacağım. Gün ağarmaya başladı.